Merhabalar, ben Emirhan EROĞLU. Bugün Leyla ile Mecnun'dan bu sahneyi canlandıracağım.
Hediye çok basit düşünmen gereken bir şey. Şimdi Leyla bir kadın.
Evet.
Bütün kadınlar nedir?
İnsan.
Hadi izleyelim bakalım nasıl olmuş.
Senin yapman gereken ne biliyor musun? Leyla'dan özür dilemek.
He.
Şu işleri bir halledelim.
Tamam.
Git özür dile. Hediye al bir tane de.
Hediye mi alayım?
He.
Ben ne hediye alayım? Ben anlamam ki hediye almaktan ya. Ben her öğretmenler gününde öğretmenine dolma kalem alan bir dübülüm ya.
Sen İsmail abin niye burada?
Niye?
Ya sen İsmail abin yanında bir rahat ol, bir bırak kendini.
Tamam.
Ben sana yardımcı olacağım hediye konusunda. Bak şimdi hediye konusunda mesela çok basit düşüneceksin. Hediye çok basit düşünmen gereken bir şey.
Tamam. Basit düşünmek, tamam.
Şimdi Leyla bir kadın.
Kadın.
Bütün kadınlar nedir?
İnsan.
Çiçektir.
Çiçek midir?
Çiçekler ne ister?
Ne ister?
Su ister.
Su mu ister?
Su yoksa sevgimiz yaşatsın onları.
Su mu alayım Leyla'ya? 19'luk damacanayla su mu götürsem?
He, sürahi de olur.
Sürahi mi?
Sürahi.
Metin amca ben banyodaydım mı dedi az önce?
He.
Allah Allah.